10. Sınıf Matematik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 40. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Matematik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 40. Bu fonksiyonlardan hangilerinin değer kümesindeki bazı elemanlarının açıkta kaldığını veya hangilerinin hiçbir elemanının açıkta kalmadığını belirleyiniz. Bulduğunuz sonuçları arkadaşlarınızla karşılaştırınız. F ve K fonksiyonlarının değer kümesindeki bazı elemanların açıkta kaldığını, G ve H fonksiyonlarının değer kümelerindeki elemanların hiçbirinin açıkta kalmadığını fark ettiniz mi? Uygun aralıkta tanımlı bir fonksiyonun değer kümesinde açıkta kalan eleman varsa, bir başka deyişle görüntü kümesi değer kümesinin alt kümesi oluyorsa, bu fonksiyona içine, değer kümesindeki elemanların tamamı kullanılmışsa, bir başka deyişle fonksiyonun görüntü kümesi ile değer kümesi eşit oluyorsa, bu fonksiyona da örten fonksiyon denir. Yukarıdaki metinden elde ettiğiniz bilgilerden hareketle, içine fonksiyon ve örten fonksiyon kavramlarını tanımlayınız. Cevap: İçine fonksiyon, A ve B boş kümeden farklı birer küme olmak üzere F, A, B şeklinde tanımlanan f fonksiyonu için değer kümesinde en az bir eleman açıkta kalıyorsa bu fonksiyona içine fonksiyon denir. Örten fonksiyon, A ve B boş kümeden farklı birer küme olmak üzere F, A, B şeklinde tanımlanan f fonksiyonu için değer kümesindeki her elemana karşılık tanım kümesinde en az bir eleman varsa bu fonksiyona örten fonksiyon denir. 2. Yönerge, aşağıdaki tabloyu verilen bilgilere göre doldurunuz. A, 1, 2, 3, 4 ve B, A, B, C kümeleri veriliyor. A'dan B'ye tanımlanan f, G, H ve K fonksiyonları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu fonksiyonlardan içine fonksiyon özelliğine sahip olanların karşısındaki boşluğa, içine fonksiyon, örten fonksiyon özelliğine sahip olanların karşısındaki boşluğa, örten fonksiyon yazınız. Cevap: 10. Sınıf Matematik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 40 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.